Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşı devam ediyor. Kanada'ya yardım eden diğer ülkeler Amerika'nın sağ ve sol tarafındaki NATO askerlerini içeriye doğru püskürtüp içeri giriştiler. Çin çoğu askerlerini Kanada topraklarına götürdüğü için Hindistan bir sinsilik yapıp askerlerini başkente alma yolunda yönlendirdi. Çin bunu duyunca çok sinirlendi ve askerlerinin yarısını kendi topraklarına geri çekti. Çin'in askerleri kendi topraklarına ulaştıklarında hızlı bir şekilde Hindistan askerlerini geri püskürtmeye başladılar. Amerika, Çin'in kendi askerlerini kendi toprağına çekmesiyle yararlanıp Kanada ve Çin'in askerlerini püskürtüp Kanada'nın büyük bir kısmını işgal ediyor. Amerika içi asker dolu çıkartma gemileriyle Kanada'nın adalarına gemilerini yönlendiriyor. Tabii ki Kanada boş durmuyor, askerlerini bölgeye sevk ediyor. Amerika, Kanada askerlerinin yarısını etkisiz hale getirip Kanada'nın yüzde seksen beşini işgal etmek durumunda. Kanada'ya yardım eden diğer ülkeler ve Çin askerleri Amerika'nın sağ ve sol tarafındaki işgal ettikleri bölgeyi genişletip NATO askerlerini bölgede sıkıştırıyorlar. O sırada onları sıkıştıracak NATO askerleri de bulunuyor tabii. Çin, Hindistan'ın askerlerini etkisiz hale getirip gemileriyle beraber Kanada'ya yardıma gidiyorlar. Hiç beklenmedik bir anda Rusya ekonomisini ve askeri gücünü inanılmaz bir şekilde geliştirip Kanada'ya yardım etmek için bir mesaj gönderiyor.
Sevgili Kanada, uzun yıllardır Amerika'yla savaştasınız. Bizi bu savaşa çağırmadınız. Biz bu savaşa dahil olmak istiyoruz.
Kabul ediyoruz. Çin, Amerika'nın Alaska tarafına vardığında çabucak işgal edip Kanada'ya yardıma başlıyor. O sırada Kanada, Amerika'nın başkentini tamamen işgal etti. Kanada, Amerika karşısında büyük bir kayıp verdi. Amerika işgal edilen başkentini geri alıyor. Rusya mükemmel bir şekilde hazırlanıp Amerika'nın topraklarına askerlerini ulaştırıyor. Rusya askerlerini Amerika topraklarından getirdikten sonra kolay bir şekilde Amerika'nın büyük bir kısmını işgal edip Amerika'yı çok zor bir durumda bırakıyor. Amerika çok ama çok zor durumda kaldığı için barış antlaşması imzalamaya karar veriyor. Sonuç olarak Kanada, Amerika'nın Alaska tarafını ve yüzde on beşlik kısmını kendi topraklarına çeviriyor. Üstelik savaş tazminatı ve Meksika'nın serbest bırakılmasını talep ediyor. Amerika da bu teklifi kabul ediyor. Kanada ve Amerika'nın savaşı bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka hangi iki ülkeyi kapıştıralım? Fikirlerinizi lütfen yoruma yazarsanız seviniriz. Tabii ki de abone olup bir de beğenirseniz çok seviniriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.